Son altı ayda Ebe Ömür Erez çalıştığı aile sağlığı merkezinde, hemşire Fatma Solak hastane bahçesinde, Doktor Ekrem Karakaya görev yaptığı poliklinikte canice katledilmiştir. Herkes için eşit ve ulaşılabilir sağlık hizmetini savundu diye Doktor Koray Başar hedef gösterildi, planlı bir şekilde evinin önünde darp edildi. Binlerce sağlık çalışanı uğradıkları şiddet nedeniyle hem bedenen hem ruhen yaralanmıştır. Sağlık kuruluşlarında çalışan sağlığı ve güvenliğini sağlamak için alınması gereken tedbirler yetersizdir. Mevcut tedbirlerin yerine getirilip getirilmediği ise ne yazık ki denetlenememektedir. Konya Şehir Hastanesi'nden başlanarak sağlık kuruluşlarında bu yönden denetimler yapılmalıdır. Bizler maruz kaldığımız şiddet riskini yıllardır yetkililere anlatamadık. Son birkaç günde yaşadığımız olaylar bunun kanıtıdır. Tüm sağlık çalışanlarının ve milletin başı sağ olsun.
Hepsen, her zaman, her yerde, daima seninle.